Kurban Bayramı'ndan sonra ilk defa ineklerin yanına gidiyoruz. Sencer Baba, sence ne durumdayız? Bak bakalım. Sizin sevdiğiniz inek orada mı? Baktınız mı, orada mı? Kesmişler mi?
Gelin bakalım keçi. Bakın bakalım.
Ha. Hadi git de bak hızlıca.
Gir.
İçeri gir bak şuradan.
Olmaz.
Ha, onu kapıya bırak elindekini.
Hayır, inek kokuyor.
Hızlı girip çıkarsan bir şey olmaz. Hadi Dila sen de gir. Çık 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 çık.
Kesilmiş.
Ana buydular. Annesi de buydu.
Kesilmiş.
Ha, buradakini mi diyordunuz siz? Dila sen de mi oradakini diyordun? Hı?
Aa,
Küçük dana duruyor değil mi?
evet.
Hadi gidelim.
Küçük dananın adını bir şey koyalım.
Sarı dana. <laughs> Bakın bakayım bana.
Adını buldum. Sarılık. Hayır.
Babaya bakın. Sencer baba hoşça kal de.
Ne?
Onu onlar öyle yiyemiyorlarmış kızım.
Nasıl yiyorlar?
Buraya bırakın. Ona küçük küçük verirler. Tamam. Hı. İsterseniz Güllü teyzeye verin de gelin onu. Kapıda galiba. Heh. Hadi Güllü teyzeye ver de gel. Hı. Hadi görüşürüz. Güllü teyze bay bay.
Bay bay.
Hı.